TYP İşkur İş İlanları, Yurtiçi İş İlanları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin en güncel, en aktif iş ilanı YouTube sayfasındasınız. Bizler size her gün son dakika iş ilanlarını aktarmaya devam ediyoruz. Bugün ise Adalet Bakanlığı 237 personel alımı yapacak ilanını size aktarıyorum. Adalet Bakanlığı kendi birimlerinde çalıştırılmak üzere şoför, kaloriferci, aşçı, mühendis ve teknisyen alımı olmak üzere toplam 237 personel alımı yapacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi www.turkiye.gov.tr Adalet İş Başvurusu linkinden başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Son başvuru tarihi ise 12 Mart 2021 arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi genel şartlar ise 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen şartları taşımak. Lisans mezunları için 2020 yılı KPSS sınavından KPSS P3 puan türü, ön lisans mezunları için ise KPSS P93, ortaöğretim mezunları ise KPSS P94 puan türünden 70 ve daha yukarı puan almış olması gerekiyor. Özel şartlar ise destek personelinde yani aşçıda ortaöğretim ve yükseköğretim kurumlarının aşçılık veya denge bölümü mezunu olmak, en az lise veya denge okul mezunu olup Halk Eğitim Müdürlükleri ile ilgili diğer resmi kurum ve kuruluşlarca düzenlenen kurslardan verilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın aşçılık mesleği için belirlediği kriterlere uygun aşçılık sertifikası, ustalık belgesi veya dengi sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Kaloriferci olarak en az lise veya dengi okul mezunu olmak, Halk Eğitim Müdürlüklerinin ve diğer resmi kurum ve kuruluşların düzenlendiği kurslardan mezun olmak veya ilgili branşta sertifika sahibi olmanız gerekmekte. Şoför olarak yine aynı şekilde en az lise veya denge okulu mezunu olmak, E sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Diğer teknik hizmet personeli yani istatistikçi ise istatistik lisans bölümünden mezun olma şartı var. Koruma ve güvenlik görevlisi için en az lise veya denge okul mezunu olmak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına silah ibareli sahip olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisinde 18 yaşını doldurmuş, merkezi sınavın yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle ise 30 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Erkeklerde 1.70, kadınlarda ise 1.60 santimetreden kısa boylu olmamanız gerekmekte. Daha sonra teknisyen, tekniker de aynı şekilde en az meslek lisesi veya teknik liselerin ilgili bölümlerinden mezun olmanız gerekmekte. Başvuru tarihi gördüğünüz gibi 22 Şubat'ta başlamış ve 12 Mart'a kadar devam ediyor. 12 Mart saat 23.59'a kadar www.turkiye.gov.tr üzerinden giriş yaparak e-Devlet üzerinde belirtilen takvimde aktif hale gelecek iş başvuru ekranını kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Ben size bu haberi şu anda memurlarahaber.com'dan okuyorum.
Videonun altında aktif ve güncel linkler mevcut. Oraya tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Siz bunu 12 Mart'tan sonra izleseniz bile aşağıdaki tüm linkler aktif ve güncel olacaktır. Aynı zamanda cep telefonunuza da bildirim gelmesini istiyorsanız buna uygun da uygulamamız var. Onun da linki videonun alt kısmında bulunmakta. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yeni ilanlardan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.